Sevgili dinleyiciler, Hayatın Sesi'nde şimdi bir kitap var. Yazar Hayriyem Zeynep Altan'ın yeni kitabı Prenses Eteğindeki Taşları Döküyor. Okuyucusuyla buluştu. Şimdi bu kitapla ilgili olarak konuşacağız Sayın Altan'la. Merhaba, iyi günler diliyoruz.
Merhabalar İstanbul'dan merhabalar.
Yani Datça'da değilsiniz, öyle mi?
E, değilim, evet, yazları Datça'da oluyorum. E, şu an İstanbul'dayım.
Evet, ama çok seviyorsunuz. Bütün yazılarınızın güzellikleri Datça'nın güzelliğiyle bütünleşiyor herhalde.
Evet, evet, bana ilham veren bir yer, ikinci evim diyebilirim. Hatta belki de en asli evimdir. <laughs> Evet.
<laughs> Ne güzel, insanın kendine ait hissettiği bir yerin olması, huzurla çalışmalarını yapıyor olması.
Evet.
Şimdi efendim yapmış olduğunuz e, yazmayı tutkuyla yapan bir yazar olarak söylüyorum. Yapmış olduğunuz çalışmaların içinde son kitabınız Prenses Eteğindeki Taşları Döküyor. Yine kadınlar var merkezde, öyle mi?
Evet, evet. E, bu Pupa Yayınlarından çıkan e, ikinci romanı benim, üçüncü kitabım. E, evet, ana karakter yine bir kadın ve kadın hikayesi anlatıyorum. Ee, sanırım herhalde bir süre daha böyle olacak diyorum. Bir erkeği merkezde anlatmak çok kolay bir şey değil herhalde. Bir kadın olarak daha yakın hissediyorum kendimi kadın karakterlere.
Evet.
Ee, ve burada da bir kadın hikayesi anlatıyorum.
Sayın Altan, bu kitabı bir ithaf yazınız var. İzninizle onu paylaşalım dinleyenlerimizle. Bu kitabı uzun yıllar Bodrum'un Gümüşlük ilçesinde yaşamış ressam ve şair olan Neşe Salman'ın şahsında ve onun anısına, "Kızım seni olduğun gibi seviyorum, anne her kim olursan ol seni seviyorum diyemeyen ama bu sevgiyi dile getirmeye, bedenlemeye her şeyden çok ihtiyaç duyan, içgüdüleri bir biçimde yara almış tüm kadınlara ithaf ediyorum demişsiniz.
Evet, evet, evet.
Aslında gerçekte bu kadınlar etrafımızda çok mu gözlemlerinize göre?
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında e, bir insanı e, tanımak çok zor bir yolculuk. E, ben e, bunu söylesem mi söylemesem mi diye çok düşündüm. Aslında bu ithafta bulunduğum kişi benim teyzem.
Hmm.
E, ve e, kitabın içerisinde de teyzemi anlatıyorum e, açıkçası. E, ithaf ederken teyzem diye ithafta bulunmak istemedim. Çünkü benim teyzemin teyzem olmasının ötesinde e, çok özel bir kadın olduğunu düşünüyorum onun e, ve bir birey olduğunu düşünüyorum. Bugün hayatta olmasa da. E, o yüzden de evet, onun şahsına bir ithafta bulunmak istedim. Bir borç gibi geldi bana. Çünkü hayatım boyunca ondan etkilendiğimi düşünüyorum. Çok ciddi bir dostluğum vardı ve elbette e, kitaba bir ölçüde kaynaklık etti bütün bu duygular.
Tabii söylediğiniz mesela gerçek anlamda insanların samimiyeti, iç yüzünü ortaya koyuş biçimleri, içinde hissettikleriyle dışına yansıttıkları arasında özellikle kadınlar dünyasında çok büyük ayrım olsa gerek. Kitabınızda bunu görmek mümkün fazlasıyla.
Evet, evet. Ee, biz e, yani kadınlar tabii e, biraz susturuluyoruz ya da hep e, dolaylı yoldan kendimizi ifade etmek zorunda kalıyoruz toplum içerisinde. E, normal kadınlar olarak da, yazan, e, edebiyatla ilgilenen kadınlar olarak da. E, o yüzden dediğiniz doğru, her zaman bir boşluk oluyor. Yani gerçekten ne hissettiğiniz, ne e, duyduğunuzla e, neyi dile getirebildiğiniz arasında daima kocaman bir boşluk oluyor. Ee, ama galiba bu boşluktan da beslenebiliyoruz biz sanatçılar. Yani hem iyi yanı bunun hem kötü yanı. İyi yanı ben e, çevirebiliyorum bu boşluğu bir şekilde e, pozitif bir amaç için e, ya da e, ne bileyim e, bir şeyler yaratmak için dönüştürebildiğimi düşünüyorum. Her zaman olmasa da.
Fakat kimsenin sihirli değneği yok, değil mi? Yani
Evet, evet. Romanda çok kullandığım bir sözcük o benim.
Zehra'nın şekillenmesinde bu cümle son derece etkili oluyor herhalde. Büyürken de çocukluğunda çok fazla etkili.
Evet, evet.
Yani de, demek ki özellikle sihirli bir dokunuş yoksa değişim de yok, olduğu gibi kalıyor her şey gibi düşünerek e, öylesine büyümesine ket vurulmuş bir insan karakteri olarak Zehra karşımıza çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Hangi karakterlerle neler yaşayarak anlatıyorsunuz Zehra'yı?
Valla Zehra karakteri, e, evet, e, bu romanda çocukluğun e, önemli bir kavram olduğunu söyleyebilirim. E, çünkü e, yani hangi bilime bakarsanız bakın, edebiyat olsun, işte psikanaliz olsun, e, pek çok alanda çocukluğun e, bir insanın birey olmasıyla ilgili kilit bir nokta olduğunu, bir anahtar olduğunu hep konuşuyoruz. E, tabii nasıl bir anahtar? E, bunu okumak çok önemli. E, çocukluk etkili bir dönem. E, insanın hayatını herhalde sonuna kadar etkileyen bir dönem olduğunu düşünüyorum ve onu e, dillendirmek gerektiğini düşünüyorum. Yani zaman zaman e, kendi çocukluğumuz nasıldı, biz, biz e, nasıl bir çocuktuk, e, dönüp bakmanın iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü o zamanki algılarımızın hayatımızda etkileri var. Ve ben e, romanda bir bayağı bir yer ayırdım. E, kendi çocukluğuma da bir ara dönüp baktım elbette. Ee, bir de tabii benim hocalığım var. Ben her zaman çocuklarla iç içeyim. Üniversite hocasıyım. Ee, ve onların hala da taze bir çocukluğu oluyor. Yeni bitmiş, işte ergenlik dönemindeler ya da ergenlik bitmek üzere e, karşıma geliyorlar. Onların umutları, hayata bakışları, heyecanları, e, bunlar hep benim gözlemlediğim olgular ve e, beni canlı tutuyor. E, o yüzden insanların çocukluklarını görmeyi seviyorum. Yüzlerinde görmeyi seviyorum. Biraz tırtıklamayı seviyorum. <laughs> Ee, ve romana evet kaynaklık etti bütün bu düşüncelerim.
Tabii insan hep bir arayış içinde, kadın ve erkek, yaşam dediğiniz şey arayışlarla örülü. Hepimizin aradığı bir kavram, bir duygu, bir durum var neredeyse.
Evet, evet.
Ee, örneğin en basitinden ev kavramı hepimize farklı tanımlarla geliyor. Ev dediğimiz şey kadınların, pek çok kadının zihninde de farklı farklı anlamlar taşıyabilir.
Ama e, sizin yazdığınız kitapta da geçiyor. Hem çocukluğunu hem kadınlığını şefkatle kucaklayabilen bir sevdaydı belki ev dediği diyorsunuz.
Evet.
Ya da ev dediği aşk olabilir mi?
Evet. Evet.
Şimdi e, nedir aradığımız? Yani aşk mı, merhamet mi, sevgi mi? Bütün bunların ötesinde başka bir noktada büyüttüğümüz bir sevgi mi? Ee, evin içinde beklentilerimiz neler? Buralarda çatışmalarımız mı var bizim? Sıkıntılarımız burada mı kendini gösteriyor? Yoksa çocuklukta büyüdüğümüz evler mi bizim aradığımız ev biçimini farklı farklı tanımlatıyor? Nedir?
Evet, çok güzel sordunuz gerçekten. Büyük bir soru, yanıtlamak çok kolay olmayacaktır. Ee, şimdi ev kavramı herhalde her şeyden önce yuva olarak belki de adlandırmak lazım. O içimizdeki yuva. Ee, her insanın ev dediği şey e, nedir gerçekten? E, bu hepimize göre değişecektir ama özünde galiba kendimiz olabildiğimiz yer e, diye düşünüyorum. E, bu da çok zor bir şey tabii günümüzde. Çünkü e, vaktimiz yok, hep bir yerlere koşuyoruz. E, ve e, bir takım çıkarlar için sanki yarışıyor gibiyiz. Yani farkında olmadan yaptığımız bir şey bu diye düşünüyorum. Gündelik hayatın koşturmacası içerisinde birçok şeyi görmezden geliyoruz. Bu noktada belki başka bir kitaptan alıntıyla size yanıt vermek isterim. E, şu an ben e, son günlerde Marion Milner e, diye bir yazarı okuyorum. Kendine Ait Bir Hayat.
Evet.
E, Metis Yayınlarından çıkmış bir kitap. E, ve e, yazar da bin dokuz yüz yılında doğmuş e, bir e, Londralı bir yazar, İngiliz yazar ve psikanalist. Onun e, bütün deneyimlerinden yola çıkarak yazdığı bir e, kitap bu. E, uzatmadan şunu söyleyeyim, e, benim bir takım heyecanlar duymama neden oldu bu metin. Çünkü e, zihnin e, çalışmasına dair e, iki tane farklı yol keşfettiğini söylüyor. Tabii ki mutlaka başka yollar da vardır ama ben önemsedim. E, diyor ki e, en azından iki tane yol var. Biri diyor dar dikkat, diğeri e, geniş odaklı. Hani sanki e, fotoğraf makinemizin odağını büyütürüz ya daha çok ışık içeri girer.
Evet. Evet.
E, ikincisi de diyor geniş odaklı bir dikkatle bakmak, zihni bu şekilde kullanmak.
Hı hı.
Ve evet, ben bunları okuduğumda heyecan duydum ve e, çoğunlukla biz insanlar, özellikle kentte yaşayan insanlar, e, biz birincisini kullanıyoruz. Yani dar dikkati kullanıyoruz ve m, duyularımızın e, amaçlarımız tarafından kösteklenmesi demek bu. E, bu da birçok şeyi kaçırmamız anlamına geliyor e, diye düşünüyorum. E, ve e, ben şimdi bu bilgiyi aldıktan sonra e, biraz da o geniş odakla e, bakmaya çalışıyorum hayata.
<laughs>
Yani zihnimi o yönde acaba kullanabilir miyim? Hani bir takım e, günlük kaygıları dışarıda bırakıp önümdeki resme gerçekten olduğu gibi bakıp onun hakikatini algılayabilir miyim? Tabii bu söylediğimiz çok zor bir şey. Ama e, mümkün olduğunu hissettim bu kitabı okurken.
Evet, tabii.
E, Belki ev sorunuza da böyle yanıt verebilirim. Yani o evi bulmak için sanırım e, bu gündelik kaygılardan, endişelerden, e, hatta sevmediğim bir sözcük ama çıkar, bir takım çıkarlar peşinde koşan o e, otomatik zihinden dışarı çıkmak gerekiyor. Bu da büyük bir çalışma, ciddi bir çalışma insanın kendi üzerine yapacağı.
Tabii.
Çünkü yuvayı başka türlü bulabileceğimizi düşünemiyorum. Bir sevgi frekansında, bir hoşgörü frekansında, işte bütün bu endişelerin bir şekilde bizden düştüğü bir anda bunu yakalayabiliyoruz. E, hepimiz bunu deneyimliyoruz ama istediğimiz zaman buraya dönemiyoruz. Sanki rüyaya, e, yani rüya gibi. Hani deriz ya işte şimdi şöyle bir rüya göreyim diye bir sipariş veremeyiz ama bir rüya görürüz.
<laughs> Evet.
E, gerçekten sabah uyandığımızda bütün dünya değişmiştir. E, her zamanki pencereden bakarım, aynı manzara gibi görünür ama bambaşka şeyler görürüm. Sanırım yuvayı bulmak böyle bir şey. E, biraz emek e, gerektiriyor. Şöyle ki emek, e, alıştığımız zihnin dışına çıkma emeğini belki göstermek ve dünyaya bazen de e, farklı yerlerden bakabilmeyi denemekle. Ya ben bunu biliyorum, bu manzarayı bin kere gördüm demek değil de ilk kez bakıyormuş gibi bakmak, insanlara da, duygulara da, manzaralara da. Belki bunu başarabilirsek o ev dediğimiz şeyi, yuva dediğimiz şeyi e, deneyimleyebiliriz diye düşünüyorum.
Ne kadar güzel söylediniz. Aslında insan olmanın gerekliliği bu ama en zor insan olma yolu tabii böylesini yaşamak çok emek istiyor.
Evet, evet, çok zor. Evet,
Şimdi kitabınızda Prenses Eteğindeki Taşları Döküyor kitabınızda Zehra ana karakteri bir gün Korkut diye bir erkek karakterle tanışıyor.
evet, evet,
Zehra kariyer sahibi, güçlü, güzel, çok çekici bir kadın.
evet,
Ama e, bir yerde de küçük bir kız çocuğu var. Hayatın çok kötü olayları, sürprizleri karşısında çok tutuk kalmış.
evet.
E, gerçekten çok sıkıntılar yaşamış küçücük bir kız çocuğu içinde bir yerde. Ve bir ev kızı metaforuyla anlattığınız bir bölüm var. Orada çok etkileyici gerçekten.
Hı hı.
Kendim olduğum için suçluluk duygusu duymadan yaşamak. Tek istediğim yaşamak. Her kimsem, her neye inanıyorsam, her ne yapmayı gönülden arzuluyorsam o halimle o olarak kabul görmek. Bu kadar mı imkansız? Bu kadar mı lüks ki kendimi biraz olsun bıraktığımda hep bir şeyleri yapmadığım için ya da doğru yapmadığım için suçlanıyorum diye soruyor. Ve e, hep gerçek kadını başka birinde bulmaya çalışıyor ya da işte kendisi gerçek kadın değil gibi.
Evet.
Nedir, nedir aslında bu kendi içimizdekiyle başka kadınlar arasındaki bağlantısızlık?
Yani bu çok ilginç bir şey aslında. E, bana şu an e, The Leader diye bir yazarı hatırlattı. Kadınlar neden yazdıkları her mektubu göndermezler diye bir eser okumuştum çok yıllar önce Ayrıntı Yayınlarından.
Evet, evet.
E, yani şöyle bir şey söylüyordu. Bir kadın e, Bir erkeği beğendiği zaman yanındaki kadına erkeğe baktığı zamandan çok daha fazla dikkat harcayarak bakar diyordu.
<laughs>
E, yani kadının dikkatini çeken e, erkekten çok ilişkinin kendisi olur diyordu. Beni çok düşündürmüştü bu. Yani bir erkeği fiziksel olarak ya da işte herhangi bir özelliğinden dolayı beğenip e, bakıyorsunuz ama hemen dikkatinizi ondan sonra da e, o erkek ve kadın arasındaki ilişkiye e, çekiyorsunuz odağınızı. E, kadın böyle değişik bir varlık. Yani e, onu anlamak çok kolay değil sanırım. E, daha çok ilişkiler e, onun dikkatini çekiyor. Bir takım ortaklıklar e, ve yani kadının düşünme biçimi farklı. E, yani başka ne söyleyebilirim bilemiyorum.
Evet.
E,
Gerçekten kadınla ve kadının e, ya da bütün belki insanlığın içinde varoluş, varoluşsal sorunları içinde ortaya koyduğu hayata bakışı, insana bakışı e, ve olayları değerlendiriş biçimleri, bunların hepsi bir şey anlatıyor bize. Her kişiyle ilgili başka bir özellik anlatıyor. Fakat bütün bunların yanında kadınlığını onurlandırabilmenin yolunu arayan bir kadın karakteriniz var, Zehra.
evet, evet, evet.
Bu Zehra etrafımızdaki herkes, her kadın olabilir, biz olabiliriz. Bu kitabı okurken...
Kesinlikle öyle, evet, olabilir. Yani Zehra'yı e, öyle bir yazdım ki e, e, kadın olma noktasında e, bir takım boşluklar yaşayan e, her kadın burada kendine dair bir şeyler bulabilecektir ki hepimiz yaşıyoruz. Dediğimiz gibi hep başka bir kadın sanki kadın olmayı başarmış, biz yeterince başaramamışız gibi bir algı var. E, ben bunu kendi arkadaşlarımla konuşuyorum, yaşıtlarımla, e, bazen çok büyük kadınlarla e, ya da daha küçük yaştaki insanlarla. Evet şey gibi hani diğer bir hayat size çok mükemmel görünür ya, dışarıdan bakarsınız dersiniz ki işte her şeyi halletmiş mükemmel bir hayat. Hep bir başkasının hayatı mükemmel görünür.
Hı hı.
Ve bazen de evet bir başka kadın sanki e, e, o kadınlığını en iyi şekilde onurlandırabilmiş ve onun zevkini yaşıyormuş gibi geliyor ama e, sanırım tabii bu yanılsama, yani çünkü insanların içine girmek çok zor. E, kendi içimizdeki duygulardan bakıyoruz dışarıya ve diyoruz ki evet eksik olan bir şey var. Ee, yani kadın olmak hep bir eksikliğe karşılık geliyormuş gibi. Belki bize toplumun hissettirdiği bir şey bu.
<laughs> Evet.
Ee, yanlış bir algı sanırım ve bunu o kadar çok uzun zaman içselleştirdik ki artık e, öbür türlüsünü bulamıyoruz. Ya da e, ya evet.